Katıldığınız bir partide büyüleyici bir kadın gördünüz. Yanına gittiniz ve "Çok zenginim, evlen benimle" dediniz. Bu doğrudan pazarlamadır.
Katıldığınız bir partide büyüleyici bir kadın gördünüz. Arkadaşlarınızdan biri kızın yanına gitti ve sizi işaret ederek kıza "O çok zengin, evlen onunla" dedi. Bu reklamdır.
Katıldığınız partide büyüleyici bir kadın gördünüz. Yanına gittiniz ve telefon numarasını aldınız. Ertesi gün arayıp "Çok zenginim, evlen benimle" dediniz. Bu telepazarlamadır.
Katıldığınız partide büyüleyici bir kadın gördünüz. Kalkıp kravatınızı düzelttiniz, ona doğru yürüyüp içkisini tazelediniz. Çantasını düşürünce eğilip aldınız. Küçük bir gezinti teklif ettiniz ve sonra, "Bu arada ben çok zenginim, benimle evlenir misin?" dediniz. Bu halkla ilişkilerdir.
Katıldığınız bir partide büyüleyici bir kadın gördünüz. Yanınıza geldi ve "Duyduğuma göre çok zenginmişsiniz, benimle evlenir misiniz?" dedi. Bu marka bilinirliğidir.
Katıldığınız bir partide büyüleyici bir kadın gördünüz. Yanına yaklaşıp "Ben çok zenginim, evlen benimle" dediniz. Suratınıza okkalı bir tokat yapıştırdı. Bu müşteri geri bildirimidir.
Katıldığınız bir partide büyüleyici bir kadın gördünüz. Yanına yaklaşıp "Ben çok zenginim, evlen benimle" dediniz. O da sizi kocasıyla tanıştırdı. Bu arz talep uyuşmazlığıdır.
Katıldığınız bir partide büyüleyici bir kadın gördünüz. Yanına yaklaştınız ama siz daha bir şey söyleyemeden biri gelip ona "Ben çok zenginim, benimle evlenir misin?" dedi. Bunun üzerine kadın onunla gitti. Bu sizin pazar payınızı bozan rekabettir.
Katıldığınız bir partide büyüleyici bir kadın gördünüz. Yanına yaklaşıp "Ben çok zenginim, evlen benimle" diyecekken karınız geldi. Bu, yeni pazarlara girememektir.